Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ayça. Bugün yine yeni bir kahve falıyla sizlerle birlikteyim. Bugün sevgili arkadaşlar, bu aklınızdaki kişilere özel çekilmiş bir kahve falı olacak ve bakalım aklımdaki kişi hakkımda neler düşünüyor sorusunun cevabını sizlerle birlikte bu kahve fincanında bulalım. Şu an merakla beklediğinizi hissediyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar hemen şöyle bir incelemeye geçtiğimde biraz kendinizi böyle yalnız ya da çekimser hissediyor olabilirsiniz. Ama burada ilk görebildiğim çok güzel, temiz bir kuş oldu. Bu da karşı taraftan size gelecek olan bir haberin işareti diye düşünüyorum ben mutlaka. Aklınızdaki kişilerle alakalı şöyle bir şey söyleyebilirim. Bir geri dönüş bekliyor gibi gözüküyorsunuz. Ve karşı tarafın aslında şu an tam olarak size karşı kendini açmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Ben öyle görüyorum açıkçası. Ve daha zamanla bir şeyler şekillenecek gibi hissediyorum. Burada da kahve fincanındaki telvelere bakarsak biraz kendinizi aslında geri çekmiş olarak gözüküyorsunuz. Biraz harekete göre de şekilleniyor çıkmışsınız. Yani bir hevesinizi kırdığında çok ilerleyemiyorsunuz. Ama sizin kendinizden emin bir yapınız olduğunu ben mutlaka görüyorum buradan. Burada böyle sanki koşan bir canlıya benzer bir simge var. Hani böyle hızlı koşan bir canlı olarak gözüküyor ve hızlı koşarsa aslında bir şeyler gözden kaçabilir mesajı veriyor bize. O yüzden daha bence yavaş yavaş olmalı. Daha böyle tadında ilerlemeli diye düşünüyorum sizler için bir şeylerin. Sadece buna dikkat edin derim.
Evet, tabakta. Sevgili arkadaşlar, tabakta güzel görüntüler var. Direkt bakar bakmaz beni çeken görüntüler oldu. Siz hayatta da biraz baskıyla büyümüş kişiler olabilirsiniz ama her zaman duygularınızı özgür benliğinizle belirleyin derim. Kimsenin baskısı altında kalmadan. Ve siz kimsenin istediği gibi olmak zorunda değilsiniz. Kimse de sizin istediğiniz gibi olmak zorunda değil. Herkesin tabii ki de bir karakteri var. Burada o yüzden özgür düşünce yapınızı belirleyin. Ve görebildiğim kadarıyla da çok güzel küçük bir kız çocuğu çıkmış. Müjdeli haber. Ve böyle adeta burunları birbirlerine değen ve uzaktan mesela böyle bir haber alan ve mutlu olan bir kişi olduğunu görüyorum. Yani sanki burada görebildiğim kadarıyla bir insan da size bakıyor ve karşınızdaki kişiyle bir konuşma fırsatı yakalıyorsunuz. Aslında o size şöyle diyor: sen benim fırsatımsın, sen benim şansımsın, yıldızımsın, parlayan ışığımsın falan filan. İşte karşınızdaki kişinin bir anda duygu dünyasını büyüleyici bir etkiyle hani böyle ışıldatacağınızı görüyorum. Bu yüzden ikinizin mutlu olacağını düşünüyorum açıkçası. Kahve fincanı tabağı bu şekilde çıkmış sevgili arkadaşlar. Ben Ayça. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoların devamı gelecek. Ve sizleri seviyorum. Umarım mutlu olursunuz. Görüşmek üzere.